Gaziantep'in tanınmış iş insanlarından Volkan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Çeker'in kızı Ayfer Feyza Çeker, Fıstıklık Mahallesi'ne eczane açtı. Eczanenin açılışına Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Eczacılar Odası Başkanı İrfan Demirci, Bilken Yumurta Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Uygur ve kentin çok sayıda tanınmış ismi de katıldı.
Allah, ya Allah, Allahu Ekber. Rızkımız bereketli, kazancımız helal olsun.
Ben öncelikle Çeker ailesine teşekkür ediyorum. Hakikaten Fıstıklık bölgesi Şehit Kamil'de nüfusu çok hızlı artan, planlı büyüyen bir mahallemiz. Bu mahallenin tabii sosyal ihtiyaçları da var. Bu noktada belediye olarak yapılan sosyal ihtiyaçların yanında özel sektöründe yapması gereken yatırımlar vardı. Hayır sahibimiz vasıtasıyla bu mahalleye yeni bir sağlık ocağı yapıldı. İnşallah en kısa sürede hizmete girecek. Aynı zamanda da onun yanında 112 çağrı merkezi var. Bu bölgedeki insanlarımızın ihtiyacı olduğunda da anında ulaşabilecek bir sistem. Bölgedeki yaşayan insanlarımızın ilaç ihtiyacını karşılamak adına eczane ihtiyacı vardı. Sağ olsunlar Bilal Beyler de kızıyla birlikte, Feyza Hanım'la birlikte burada bu yatırım yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle ben de Eczacı Hanım'ın eczanesini kutluyorum. Hayırlı bereketli olsun diyorum. Bu son 10 aylık dönemde özellikle raporlu ilaçların eczanelerden hekime başvurmadan, sağlık tesisine başvurmadan verilmesi sürecinde eczaneler başarılı bir biçimde yürüttü. Buradaki amaç neydi? Şuydu. Hasta iki tane yere gitmesin, bir yere gitsin. Dolayısıyla bulaş riskinin azalmasını sağlayabilir miyizdi? Bunu da başardık. Yani eczanelerin bu sağlık hizmet sunuculuğundaki varlığının ciddi biçimde hissettirilmesi önemli.
Öncelikle ben başkanıma, Rıdvan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu bildiğimiz, gördüğümüz bir mahalle değildi. Buraları gördük. Sanki yeni bir Karataş yaratılmış gibi çok planlı, çok projeli, çok güzel bir mahalle ortaya çıkmış. Biz de buna duyarsız kalmadık. Geldik burada hayırseverin de yaptırmış olduğu bir sağlık ocağı da var. Eczanenin eksiklerini burada hissedince eczacı kızımızın, Feyza Hanım'ın eczanesini burada açmaya karar verdik. İnşallah burada hastalarına hizmet edecek, mahalle halkına hizmet edecek, şehrine hizmet edecek.
Sağlık danışmanlığı rolüne bugünden itibaren mezun olduktan sonra eczacılık yeminini ettikten sonra bugün resmi adımımı atmış bulunmaktayım. En iyi şekilde elimden gelenin en fazlasını yapacağıma bir kere daha söz veriyorum.